Sevgili seyirciler, bu haftaki programımızda da Allah rahmet eylesin Süleyman Demirel'in o meşhur lakabı Baba Süleyman Demirel üzerine bir takım geçmiş olayları size hatırlatacağım. Süleyman Bey biliyorsunuz Isparta'nın İslam Köyü'nde dünyaya gelmiş. Daha sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde üniversite okumuş ve siyaset sahnesine gelmeden de e, devlet su işlerinde görev yapmış. Hatta ve hatta Amerika Birleşik Devletleri'ne davet edilerek orada da bu mesleğinde çok başarılı olaylar yapmış. Ama biz bunları bir tarafa bırakalım. Süleyman Bey'in en büyük lakabı babaydı. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Türk siyasetinde siyasi liderlerden kaç kişinin gerçekten halkla bütünleşmiş, farklı kültürler, farklı dinler, aklınıza ne gelirse hepsinin içerisinde bir Süleyman Demirel'i benimsemek, bu bir siyasi partiye oy vermek ya da vermemek meselesi değildi. Süleyman Bey'i kendi içinde görebilmesi meselesiydi. Ve Süleyman Bey bin dokuz yüz altmış beş yılında, daha doğrusu Gümüşpala'nın Adalet Partisi Genel Başkanlığı sona ermesinden sonra seçimlerde Süleyman Bey Adalet Partisi'nin Genel Başkanı oldu ve mitingler başladı. Süleyman Bey gittiği yerlerde o kadar tatlı bir kişiydi ki o muhakkak gittiği il, ilçe, kasaba ve köydeki insanların isimlerini hiçbir zaman unutmazdı. Hüsmet Ağa ne haber derdi. <laughs> Ondan sonra doktor iyi misin derdi. Sanki bütün bunlar, bu kişiler onun birer arkadaşı gibiydi. Ve Samsun'da bin dokuz yüz altmış beşteki bir mitingde de vatandaş Süleyman Bey'i görünce baba diye bağırdılar. Ve Süleyman Bey tüm Türkiye siyasetinin lakabı olan baba sıfatı tüm Türk siyasetinde ve tüm dünyada insanların unutmadığı, unutmayacağı bir lakabı olmuş oldu. Süleyman Bey arada bir kendisine e, ödüller verilirdi. Bir Süleyman Baba olarak sizler için bunları yaptım, bunları yaptım derdi. Sonra da babayı yedik derdi. Yani Türk medyası, Türk basını, yazarlar, karikatüristler Süleyman Bey'i çizerlerdi. E, e, hatta tiye alırlardı ki bunlardan en çok mutlu olan kişi Süleyman Bey olurdu. Bedri Koraman'la Örsan e, Öymen o zamanlar Milliyet Gazetesi'nde birinci sayfada siyaset e, sokağı diye Süleyman Bey'i çizerlerdi. Süleyman Bey Türk siyasetinin çok önemli kişilerinden bir tanesiydi.
Biliyorsunuz Süleyman Bey'in başbakanlık dönemleri de dahil Türk halkının ekonomik olarak sıkıntıda olduğu her dönemde bir ekonomik sıkıntıları ortadan kaldırmakta büyük bir yeteneği vardı. Ve e, bu sıkıntıları aşabilecek siyasi liderlerin başında yer almıştı. Fakat Süleyman Bey arkasından rahmetli Turgut Özal'ın vefatından sonra Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanı olmak ne demektir biliyor musunuz? Bu cumhuriyeti kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanı iken bu cumhuriyetin nasıl kurulduğuna dair yazılı bir metin kaleme almıştı ve bu metni sadece ve sadece Cumhurbaşkanları okunacak, o tarafından okunabilirdi ve kimin okuduğu da dünya medyasına bildirilirdi. İşte Süleyman Bey Atatürk'ün mektubunu Cumhurbaşkanı olduktan sonra okumuş bir kişiydi ve Süleyman Bey'in geçmiş başbakanlıklarındaki siyaset sahnesindeki yetenekleriyle Cumhurbaşkanlığı dönemindeki istikrarlı düşünceleri birbirinden bazen farklı olarak görülürdü. O dönemde de rahmetli Cüneyt Arcayürek Süleyman Bey'in basın danışmanıydı ve o dönem böyle geçti. Peki e, Süleyman Bey'in e, Türk siyasetinde yer alması Türk basını açısından da onunla birlikte olayları izlemek de çok keyifli olurdu. Çünkü ne olursa olsun Süleyman Bey'in izleni, izlemek, siyasi seçimlerde il il, ilçe ilçe, köy köy onunla birlikte siyasetin yanında olmak çok önemliydi. Ve Süleyman Bey'in o baba dedikleri halk tarafından ona hitap edilmesi Türk medyasında bundan sonra bu çerçevede okuyacak kişilerin ya da televizyon kanallarında izleyeceklerin için çok önemli bir bilgi vermiş olurdu. Süleyman Bey'i bir gazeteci olarak da ben de çok izledim. Rahmetli annem Güven Hastanesi'nde hastalanmıştı. Bir gün gittim Güven Hastanesi'nde, annemi odaya yerleştirdik. Abi baktım yanında Süleyman Bey. Süleyman Bey dedi, ne o, geçmiş olsun dedim. Senin burada ne işin var dedi. Ya dedim Süleyman Bey, annem de burada dedim. Aman dedi, geçmiş olsun dedi. Ertesi günü ben hastaneye geldiğimde bir baktım Süleyman Bey gitmiş. Aa, anamın odasına girdim ki koskocaman bir çiçek. Anne ne oluyor dedim. Süleyman Bey geldi dedi. Geçmiş olsun diye dedi, bana bir çiçek getirdi dedi. İşte Süleyman Bey budur. Ya düşünebiliyor musunuz? Süleyman Bey için ondan sonra bir gazetecinin annesi meselesi değildi. Bir köylünün evladının bir sıkıntısı olsun, ne olursa olsun herkesin bir Süleyman babasıydı.
Yani bunu Türk siyasetinde yer almış politikacıların arasındaki fark bir uçurumdur esasında. Süleyman Bey e, dünya siyasetinde Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkiler de dahil çok daha önemli noktalarda ekonomik kalkınma. Çünkü Süleyman Bey de kalkınma meselesini çok iyi izlemişti. Fabrikaların kurulması, sanayileşme, üretimin artışı. Hatta Süleyman Bey e, bu görüntülerin bir tanesinde de bulabiliriz. Biz bu cumhuriyeti kurduğumuz zaman ürettiğimiz malın, mülkün getirdiği kazanç bu kadardı. Biz bu paradan bu miktarlara fırladık diyordu. İşte bunu yapanların başında da önemli siyasi liderlerden bir tanesi de Süleyman Bey'di. Süleyman Bey'i tanımış, kendisiyle birlikte gazeteci olma sıfatının çok dışında çok farklı bir anılarım da vardı. Hatta Çankaya İlkokulu'nda öğrenciyiz. Sınıf mümessilimiz de bizim Reha Muhtar. Birden bir baktık Süleyman Bey bizim sınıfımıza geldi. Reha Muhtar kalktı dedi ki Başbakan Süleyman Demirel geldi dedi. Hepimiz ayağa kalktık, Süleyman Bey geldi. Ben de Süleyman Bey'i gördüm, amma da şişkoymuş dedim. <laughs> Süleyman Bey beni duydu. Geldi ve başımı okşadı. Aradan yıllar geçti. Ee, e, makamında bir seferinde hoş sohbet ediyoruz Süleyman Bey'le. Ben senin dedi ilkokulda bana ne söylediğini hiç unutmadım dedi. Süleyman Bey dedim, yani siz bambaşka bir kişisiniz ve Türk siyasetine iz bırakmış nadir politikacılarından da bir tanesisiniz. Ee, Süleyman Bey'i anlatmak, onunla hayatın belirli noktalarını paylaşmış insanların söyleyecekleri çok daha farklı şeylerdir muhakkak. Ama e, babamızı kaybettik. Süleyman Bey'i kaybetmek de e, çok acı bir olaydı. Dolayısıyla e, Türkiye Cumhuriyeti başka Süleyman Babalar yetişir mi? Onu bilmem. Ama Süleyman Bey'in e, Türk siyasetinde bıraktığı izlerin de kulağın bir başka tarafında saklı olarak tuttuğumuzu da hiç unutmayalım. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.